Herkese merhaba. Bugün size gerçeklik nasıl oluşturuyoruz, düşünceler nasıl gerçekliğe dönüşüyor, form yaratıyoruz ondan biraz kısaca bahsedeceğim. Şimdi biz sonsuz olasılıklar dünyasında yaşıyoruz. Yani kuantum alanında bütün olasılıklar dalga boyutunda yer alıyor. Ve biz bir gerçekliği yaratmak istediğimiz zaman aklımıza bir düşünce geliyor. Mesela kahve mi yapayım, çay mı yapayım, işte yok limonata mı yapayım? Bütün olasılıklar mevcut etrafta. Ve siz düşünceyle bir şeye karar verdiğinizde, kalpten istediğinizde, canınız mesela çay yapmak istiyor. O anda dikkatinizi tamamen o dalga boyutuna çevirdiğiniz için o dalga gerçekliğe dönmek için çöküyor ve parçacığa dönüşüyor. Ve parçacığa dönüştüğü anda, yani bu gözlemlenen dalga işte parçacığa dönüşür mantığıyla forma dönüşüyor. Yani siz kalkıp orada ya restorandaysanız çay istiyorsunuz ya kendiniz çay yapıyorsunuz. Yani artık gerçekliğe dönüşmüş oluyor. Yani hayatımızdaki her şeyi bu sonsuz olasılıklardaki dünyadan, bu dalga boyutundan kalp ve zihin bir olduğunda, gönülden istediğimizde o dalga parçacığa dönüşüyor. Dikkatimiz tamamen orada olduğu için ve gerçekliğimizi yaratmış oluyoruz. Görüşmek üzere.